Milli Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısında gündeme dair açıklamalarda bulundu. 1 Ocak'tan itibaren Irak'ta 163, Suriye'de 345 olmak üzere toplamda 408 teröristin etkisiz hale getirildiği açıklandı.
Dinamik ve proaktif savunma ve güvenlik stratejimiz çerçevesinde Irak ve Suriye'nin kuzeyinde gerçekleştirilen terörle mücadele operasyonlarıyla son bir haftada 31, 1 Ocak'tan bugüne kadar ise 408 terörist etkisiz hale getirilmiştir.
Türkiye sınırlarında alınan tedbirler sayesinde son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 106 kişi yakalanırken 1573 kişi sınırdan geçemeden engellendi.
Sınırlarımızın ve halkımızın güvenliği için hudutlarımızda alınan yoğun, dinamik ve çok yönlü etkin tedbirler sayesinde son bir haftada hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 106 şahıs yakalanmıştır. Yakalanan şahıslardan 3'ü terör örgütü mensubudur. 1573 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir.
Bakanlık, İsrail'in Gazze ve Lübnan'da ateşkese uyması gerektiğini vurgulayarak uluslararası toplumu kalıcı barış için sorumluluk almaya davet etti.
İsrail'in hem Lübnan'da hem Gazze'de varılan ateşkese titizlikle uyması, ateşkesin kalıcılığını ve bölgenin istikrarını bozmaması gerektiğini vurguluyoruz. Daha fazla kayıp yaşanmadan tarafları ateşkesin kalıcı olması için sorumluluğa, uluslararası toplumu da insan haklarını ve insani yardımları gözeterek her iki tarafın da haklarının tanındığı, eşitlik ve adalet temelleri üzerine inşa edilecek barışa katkı sağlamaya davet ediyoruz.